İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Bugün sizlere harika bir meze tarifi hazırladım. Ee, tarifin e, tüm püf noktalarını vereceğim ama öncesinde bir teşekkürüm var. YouTube e, iki bin yirmi iki bültenimi gönderdi. otuz milyon küsür dakika e, videolarım izlenmiş. Dile kolay otuz milyon küsür. E, tabii ki bunlar sizin sayenizde. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun diyorum. Evet, şimdi bir ezme tarifi vereceğim sizler için. Ee, bir adet orta boy soğana ihtiyacımız var. Benim ezme tarifimi her yiyen mutlaka sorar. O kadar kolay, o kadar basit bir yöntemle yaparım ki aslında. Çünkü robotta çektiğimiz gibi püre değildir. Ee, böyle zırhta da çekilmiş gibi değildir. Tam anlamıyla bir ezmedir. Ee, çok kolay bir şekilde yaparım. Hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek bir şekilde. Şimdi onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, soğanı ilk önce ikiye böldüm. Sonrasında tekrar ikiye böldüm ve doğrayabileceğim kadar ince doğramaya çalışıyorum bu aşamada. Böyle yarım ay şeklinden, e, daha da küçük doğrayabilirsiniz dilerseniz. Bir demet de maydanoza ihtiyacımız olacak ama dikkat etmeniz gereken şey maydanozun sap kısımlarını koymamaya çalışacağız. Ben çoğunu kullanmadım ama yine aralarda var. Onları doğradıktan sonra çıkaracağım. Sizlere de tavsiyem, e, sap bölümlerini kullanmayın. Bu arada videomu bitirdikten sonra beğeni bırakmayı ve küçük de olsa bir yorum yazmayı lütfederseniz çok mutlu olacağım. Şimdiden hatırlatmak istedim. Normalde bir adet de kapya biber kullanıyorum ama hem mevsimi değil hem de, e, oldukça pahalı. Şimdi iki adet orta boy közlenmiş domatesle yapıyorum ben. E, normal, e, çiğ domates de kullanabilirsiniz ama kabuklarını mutlaka, e, çiğ domatesin soymuş olmanız gerek. Ben közlediğim için akşamdan közlemiştim. Hemen kabuklarından arındırıyorum ve onları iri olacak şekilde doğruyorum. Közmatikte ya da bir fırın tepsisinin, küçük bir tepsinin içerisinde, e, şöyle iki yüz yirmi derecede hemen közleyebilirsiniz. altı yedi adet de közlenmiş acı biber kullanacağım. Dilerseniz acı, dilerseniz tatlı, isterseniz çarliston ya da normal etli bir köy biberi de kullanabilirsiniz. Ama böyle közlenmiş domates ve közlenmiş biberle yaptığınızda tadına doyum olmayacak bu tarifin. Sarımsak sevenler bir diş de sarımsak doğrayabilirler. Şimdi metal bir tepsinin içine alacağım bunları ve baharatlarını ekleyeceğim.
Bir tatlı kaşığı böyle tepeli olacak şekilde toz sumak kullanıyorum. Sonrasında yine bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber, acı ya da tatlı tercih edebilirsiniz, size kalmış. Üzerine dört yemek kaşığına karşılık gelecek, şu sonrasında da tekrar zeytinyağı ekleyeceğiz. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ve yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tabii ki sonrasında tuz miktarını artırabiliriz. Bir yemek kaşığı nar ekşisi ve akabinde artık işlemlere başlıyoruz. Evet, bunun için bir çaydanlık kapağına ihtiyacımız var. Ne yapacağız bu çaydanlık kapağıyla? Gerçekten hakkını vererek bütün sebzeleri ezeceğiz. Çaydanlığın üst kapağını kullandım ben. Alt kapağı biraz daha büyüktür ve yüksekçedir. O yüzden alt kapağını da kullanabilirsiniz. Şimdi size zahmetli gibi görünen bu, e, işlem aslında hiç de o kadar zahmetli değil. Şöyle altı dakikada ezmeniz hazır olacak. Şimdi ikinci, üçüncü dakikayı gösteriyorum. Her dakikayı aşama aşama gösterdim. Sebzeleri küçük doğrarsanız özellikle soğanı çok daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Salça ekliyorum. Domates biber salçası karışık bir yemek kaşığı kadar. Sonradan ekledim özellikle çünkü biraz sıçrıyor etrafa. Salça çok fazla sıçrasın istemedim ilk aşamada. Evet, şimdi artık beşinci dakikayı görüyorsunuz ve artık son dokunuşlar. İri kalmış sebzeleri biraz daha eziyorum. Eskiden, e, çelik bardakla ezerdim ama artık bu, e, metal bardaklar bulmak çok zor. E, bu yüzden, e, bu çaydanlık kapağıyla fazlasıyla hızlı bir şekilde işimi görüyor. Anneannemden kalma bu küçük kaşık madeni denen tabaklarda servis ediyorum ve bakın oldukça da bereketli. Ekmek batırılarak yeneceği için ne kadar çok küçük kaba koyarsanız o kadar güzel olacaktır. Ve tabii ki ezmenizi mutlaka bir yarım saat kırk dakika dinlendirin. Evet, şimdi üzerine biraz nar ekşisi serpiştiriyorum. Ve sonrasında tabii ki yine zeytinyağı gezdiriyorum. Tadıldığı zaman çok emek verilmiş gibi görünen bu tarifi eğer malzemelerim hazırsa ortalama altı yedi dakikada soframa götürebiliyorum. Umarım sizlere de bir fikir olmuştur. Sizin de yorumlarınız, fikirleriniz ve farklı önerileriniz varsa lütfen yorumlar bölümünde belirtin. Yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu, hep sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.